Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giymeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan selamlar ve sevgiler sunuyorum. Kumaş tanıtım dizimize devam ediyoruz. Bugün tanıtacağım kumaş organze ailesinden bir kumaş. Bizim Capri Organze dediğimiz bir kalite. Capri Organze'nin özelliği transparan olmaması, bir tarafının bakın parlak yani saten dokuda olması, diğer tarafının da mat olması. Dolayısıyla iki tarafını birden kullanabiliyorsunuz. Bizim Armani Organze'ye çok benziyor. Fakat aralarındaki fark, Armani Organze'ye daha dik duran bir kumaş. Sanki içerisinde gren kaplıymış gibi diyorduk. Bu ona göre biraz daha dökümlü. Dikiş olarak da daha kolay. Armani Organze'yi dikmek için tele falan kaplamak gerekiyor ama bunda ona gerek yok. Pek çok da rengi mevcut. Abiyenin her alanında kullanabiliyorsunuz. Kabarık elbiseler, tuvaletler yapabiliyorsunuz. Renklerinin çok olduğunu söylemiştim. Diğer kumaşlarımızda da kombin olarak kullanabilirsiniz. Eni çiften 150 santim. Bu güzel kumaşlara ulaşmanın yollarını biliyoruz. Ümraniye ya da Osmanbey'deki mağazalarımızı ziyaret ederek, kumaşlara bakarak, dokunarak, hissederek alabilirsiniz. Uzaklardaysanız, şehir dışındaysanız eğer www.erlerkumaş.com sitesine girerek online sipariş verebilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.